İbofesör. Lan. İbofesör. Şşş.
Ne var lan?
Ne yapıyorsun sen? Plankta mı uyuyorsun? Video çekecektik.
Ne videosu oğlum? Yarın çekeceğiz zaten videoyu.
Biz zaten çekeceğimizi dün... Bir dakika, bir dakika, sen ne zamandan beri plankta duruyorsun?
Saat herhalde 11'di. 11'den beri.
11. Saat 12 olmuş. Sen bir saat plankta durunca zaman kavramını yitirdin herhalde.
Bir saat mi? Oğlum hava aydınlanmış lan. Gece 11'de durmaya başladım ben. Yok amına. Siktir. 12 mi oldu? 12 saat mi oldu?
13 saat olmuş.
Keşke uyandırmasaydın ya, rekoru kırardık belki. Ne videosu çekeceğiz peki?
Antrenman videosu demiştin. Ekipmansız.
Ekipmansız antrenman. Ha, göğüs antrenmanı çekecektik. Tamam, bir elimi yüzümü yıkayayım. Dostlar, ibofesyonel fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, namı diğer İbofesör. Bugün sizlerin istediği, işte hocam paramız yok salona gidemiyoruz, işte karantinadayız, korkuyoruz şimdi virüs falan bulaşacak, salona gidemiyoruz. Bize evde yapabileceğimiz, göğsümüzü geliştirebileceğimiz bir program gösterin İsteğinize cevap olarak video çekiyorum. Ama dostlar, antrenmana geçmeden önce bir not bırakmak istiyorum buraya. Şu internetteki, Instagram'daki bu fitness influencerlarının, öküz gibi göğüslere sahip insanların çıkıp işte günde 5 dakikayla şu hareketleri yaparak benim gibi göğüs yapın gibi saçmalıklarını ortadan kaldırmak istiyorum. Dostlar, siz evde sadece vücut ağırlığıyla antrenman yaparak o fitnessçılar gibi göğüslere sahip olamazsınız. Yani o insanların yaptığı şeyler sizlere umut satmak. Ben de kimseye umut satmaya gelmedim buraya. Gerçekleri çatır çatır söyleyeceğim. İsteyen alır gerçekleri uygular. İsteyen gider yalanlarla kendini kandırır. Yani burada yalan yok. Gerçekleri söylüyorum. Siz bu antrenmanı yaparak benim gibi göğüslere sahip olamazsınız. Buradaki gibi göğüslere sahip olamazsınız. Ya da çıkıp sizlere bu hareketleri yapın, benim gibi göğüslere sahip olun diyen influencerlar gibi göğüslere sahip olamazsınız. Peki hocam, biz bu antrenmanı yaparak hiç mi gelişmeyeceğiz? Gelişeceksiniz dostlar. Çok estetik bir görünüme sahip olabileceksiniz. Ama vücutçuların arasına girdiğiniz zaman daha sıska, daha ince kalacaksınız. Ama hala estetik görünebileceksiniz. Yani söylemek istediğim, belli bir miktar gelişeceksiniz, belli bir miktar büyüyecek, estetik görünüme sahip olacaksınız. Ama vücutçu görünümüne vücut ağırlığıyla çalışarak sahip olamazsınız. Ağırlık çalışmanız lazım. Bu notu koyduktan sonra şimdi antrenmana geçelim. 4 hareketten oluşacak dostlar. Hareketleri yaparken ne olduğunu, neden bu hareketi yaptığımızı anlatacağım zaten. Dostlar, ilk hareketimizde olayımız time under tension. Hareket şöyle dostlar. Şınav, normal şınav çekeceğiz ama şınavın iniş bölümünde 15 saniye boyunca sadece iniş bölümünü yapacağız. Sonra birden patlayacağız. Buradan neden 15 saniye iniyoruz? Dostlar, bir hareketi yaparken mesela şınav çekiyoruz.
Bir kere indik, kalktık. Bu bir tekrarı yaparken ki geçen süreye time under tension diyoruz. Time under tension ne kadar uzarsa kaslardaki zorlanma, yırtılma artar. Biz de kaslardaki zorlanmayı arttırırsak, yırtılmayı arttırırsak, sonra da iyi beslenirsek olabilecek en fazla verimi alacağız hareketten. İlk hareketimiz buna odaklı olacak. Dostlar 15 saniye boyunca aşağı iniyoruz. Göğüsü olabildiğince dışarı atıyoruz ki aktive olsun. Omuzu dışarı atarsanız göğsünüz aktive olmayacak. Göstereyim size şöyle. Omuz böyle giderse omuzlarınız aktive olacak ve sakatlanacaksınız. Göğsünüz dışarıda 15 saniye boyunca. 15, 14, 13, 12, 11, 10. Biraz hızlı sayıyorum sanki. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, boom! 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, boom! 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, boom! 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, boom! 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, boom! Dostlar bu egzersizi 4 set 5'er tekrardan uygulayacağız. Söylediğim gibi çok da güzel pump veriyor. Dostlar ikinci hareketimizin ana amacı patlayıcılık. Yani şınavın dip bölümünde kendimizi yere bırakacağız. Hiçbir kuvvet uygulamayacağız. Çıkış bölümünde bum patlayacağız. Olay şu. Şınava indik. Burada göğsümüz yerde, vücudumuz yerde, hiç kuvvet uygulamıyoruz. Bum! Şınavda patlıyoruz. Sadece çıkış modunda patlıyoruz ve tekrar inip kendimizi yere bırakıyoruz. 4 set uygulayacağız 15'er tekrardan. Olayımız neydi? Şınavdayız yerde. Elimi çekebilirim. Yani vücudum yerde şu anda. Hiç baskı yapmıyorum. Elim şurada. Birden patlıyoruz. Bum. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Ben bunu yapmayı seviyorum. Elim yerden ayrılıyor. Böyle de yapabilirsiniz ama bunu önermem çünkü yeni başlıyorsanız veya ileri seviye değilseniz bileklerinizde ve dirseğinizde biraz sıkıntı yaratabilir, basınç oluşturabilir. O yüzden siz şunu yapın. Bum. Bıraktığınız yerdesiniz, hiç kuvvet uygulamıyorsunuz. Bum. 3. Bum. 4. Bum. 5. Bum. 6. Bum. 7. Bum. 8. Bum. 9. Bum. 10. Bum. 12. Bum. 13. Bum. 14. Bum. 15. Dostlar bu şekilde söylediğim gibi tip 2 kas liflerine değiniyoruz. Olabildiğince patlayıcı. İkinci hareketi de bitirdik. Gelin üçüncüye geçelim. Üçüncü hareketimizde dostlar göğsü olabildiğince bütün açılardan çalıştıracağız. İlk olarak 10 tekrar elmas şeklinde, 10 tekrar omuz genişliğinde ve 10 tekrar geniş bir şekilde şınav çekeceğiz. Ki göğsü bütün açılardan çalıştırmış olalım. Olay şu. Ayağınızı isterseniz burada biraz açabilirsiniz. Eğer dengenizi sağlayamıyorsanız ben açmayacağım. Neden? Çünkü ben her türlü dengemi sağlıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bayağı bir alev alacak. Bayağı da bir pump olacaksınız. Üçüncü hareketimizde de göğsü bütün açılardan çalıştırdık. Gelin dördüncü pump bitirici egzersizimize geçelim. Dostlar, dördüncü ve son hareketimiz de pump odaklı olacak. Olay şu. 10 tane şınav çekiyoruz. 10 saniye dinleniyoruz. Sonra 9 şınav çekiyoruz. 9 saniye dinleniyoruz. 8 şınav, 8 saniye dinlenme, 5, 4, 3, 2, 1 aşağıya kadar gidiyoruz. Yani olabildiğince göğüsü bitireceğiz. Zaten bitiriş egzersizi. Pump yakalayıp antrenmanı da bitirmiş olacağız. Hadi egzersize geçelim. Dostlar, son hareketimiz 19, 8, 7, 1'e...
İbo amca koltuk altın terlemiş, çok fena.
Aslında sıktığım parfümden bu, yanlış anlamayın da. Neyse o zaman tişört çık. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 7, 6, 5, 4, 4, 3, 2, 1, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Boom! <laughs> Ciğerimi söktü. Sağlam da bir pump yakaladık. Her neyse dostlar, bu benim göğüs antrenmanımdı. Bu ve buna benzer videolar için videoyu beğenmeyi, ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın. Ben sizler için buradayım. Ve sizler seçilmiş kişilersiniz. You mind, bro?